<laughs> Çantana geldi git. O çalıyordu çantadan ha. Seveyim. Anam bak. En değerli eşyayı çalana muz falan veriyor. Bak, değişik bir şey var. Kil sürmüş çocuğun komple kafasına. Yukarıda çok garip bir şey <laughs> dikkatimi çekti, sizin çektiğimi bilmiyorum. Şimdi sigara içmek yasak diyor, yemek yemek yasak diyor, çöp atmak yasak diyor, cama dokunmak yasak diyor, öpüşmek <laughs> yasak diyor, benzin dökmek yasak diyor, köpek sokmak yasak diyor. Yani öpüşmek yasak. <laughs> Çok mu öpüşüyorlar anlamadım ki. <laughs> Evet, güzel şey olmuş ama garip yani. Metroda öpüşmek yasak diye sırf şey koymuşlar. <laughs> Garibime gitti. Aynı zamanda bu metroda yalnızca kadınlara özel vagon var. Yani yalnızca kadınlar binebiliyor. Bu da enteresan. Evet. Tapınağa giriş yaptık. Bak en üst katta hemen maymunlar gözüküyor. Gördün mü bak. Köşede bir maymun var. Şöyle tapınağı göstereyim. Buraya çıkar mı? İçeride bir şey var mı bilmiyorum. Bakacağız. Da şimdi bir merdiven var. Onu göstereceğim. Mağaralar varmış. Mağaralara falan gireceğiz. Yani burası dünyanın en büyük mağara tapınağıymış. En büyüğü. Şimdi bir merdiven var. Yaklaşık 274 basamaklı veya 272 tam olarak hatırlamıyorum. O civarda bir basamak var. Renkli basamaklarmış. Onları çıkacağız. Yukarıya, mağaraya doğru. Bakalım gideceğiz yani. Gezeceğiz buralarda. Maymunlar falan varmış. Onları göreceğiz. Şimdi buranın en büyük heykelini göstereceğim sizlere. En büyük Budası. Bak. Devasa ya. Abi bu nedir ya? Şu işte merdivenler. Abi çık çık bitmeyen merdivenler şöyle. Bunu da çıkarız herhalde. Bak merdivenlerde görüyor musunuz bilmiyorum. Hep maymunlar var merdivenlerde. Ya sen ne yapıyorsun orada ya? Ya sen ne yapıyorsun orada ya? Pişt.
Yas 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 kale.
Ne bir yere gidecek de gidemedi orada. Bu 274 tane merdiveni çıkacağız. Evet, şimdi çıkmaya başladık.
İnşallah yukarı çıkana kadar yorulmam. <laughs> Gerçi bayağı kilo verdim ya. 20 kilo falan verdim. Herhalde buraya çıkarsam 3-4 kilo daha vermiş olurum. Seni sevsem beni dırmalan mı lan? Dırmalaman değil mi? Şöyle seveyim. Anam! Evet, zorlu bir yolculuğun ardından çıktık mağaraya. Şimdi içeri tarafa doğru ilerliyoruz. Beraber geldik buraya. Can gelemedi. Herhalde kaldı aşağıda. Heh. <laughs> Burada bak değişik bir şey var. Çocukların kafaya kil sürüyor bak. Kil sürmüş çocuğun komple kafasına. Böyle bir inanışları varmış bunların. Böyle kutsanıyor herhalde yani. Kutsal su gibi düşünün. Direkt böyle kafasına, her yerine, hatta yeni doğan çocukların tüm vücudunu killiyorlar, böyle kille kaplıyorlar. Böyle bir inanışları var. Burada gene satış yapanlar var. Aa, çok değişik bir mağara ya. Çok güzel yani ya, var ya. Çok güzel bir mağara. İlk defa bu kadar büyük bir mağaraya giriyorum. <laughs> Şimdi buraya ayakkabıyla giremiyorsun. Biz çıkartacağız da çalarlar mı? Bilmiyorum yani, gerçi dini bir yer. Ya camiden de çalıyorlar da. İşte şöyle köşeye. Şurada çıkaralım ya, bir şey olmaz, bakarız.
Elimi alacağım ben ya.
He?
Elimi alacağım.
Tamam, sen elini al, ben burada bırakacağım. Evet.
Böyle bir yere geldik şimdi. Yapılar çok garip, enteresan. Yani daha önce hiç bu kadar büyüğüne gelmemiştim. Bir de bura dediğim gibi dünyanın en büyük tapınak mağarası. Mağara tapınağı. Ha burada yemek satıyorlar, yok. Bilmiyorum vallahi, bir şeyler satıyorlar da anlamadım. Bak bu amca da kil sürmüş her tarafına. Burada ibadet ediyorlar. Çocukları kutsatacaklarsa eğer ona denk gelirsek size göstermek isterim. Şimdi duasını okuyor. Şuradan çekelim. Dua vakti. Herkes dua ediyor. Böyle herkesin alnına sürüyor bir şeyler. Kili herkesin alnına sürüyor. Biz de alnımıza sürdürelim. Şöyle alnımıza sürdük. Bunların inançta bu şekilde. Hatta bir aile bebesinin kafasını komple böyle bununla kaplamış. Değişik, biz de öyle, onların inanışı öyle. Geldi pıt etti, iyi dedim, ne yapayım yani. <laughs> Böyle sürdü alnımıza bir şeyler. Kil herhalde bu, yani bildiğim kadarıyla. Her bir şey olmaz kilden. Bugünü böyle geçirelim bakalım.
Evet, ayakkabılarımız da çalınmamış çok şükür. Şimdi gezmeye devam ediyoruz. Şimdi üst tarafa çıktık. Burada da böyle tütsüler. Ayakkabıyı çıkartıyorum yine. Böyle bir şeyler alıyorum. O mumlar falan. Böyle alnına sürüyorlar. Biz sürdürdük zaten. Ha işte şunu sürüyorlar. Bu kül mü kil mi öyle bir şey. Bunlar ne? Yani bunlar herhalde işte şunları kurutuyorlar. Şöyle oluyor. Tütsü var burada da. Biz de alnımıza sürdük birazcıkın adamla. Yani böyle bir yer işte. İbadet ediyorlar. Budistlerin inanışı da bu şekilde. Şurada gene Budist şeyleri var, heykelleri var. Buna dua ediyorlar. Abi şu manzaraya bakar mısın ya? Şu manzaranın güzelliğine bakın ya. Çok güzel ya. Evet, şimdi çıktığımız merdivenleri yavaş yavaş güzel bir manzara eşliğinde iniyoruz. Her yerde maymun var ya. Her yerde maymun var. İşte maymunu bir seveyim dedim <laughs> yaptı. O yüzden çünkü bunlar sevdirmiyorlar kendilerini. Bir de bunlar hırsız maymun arkadaşlar. Öyle bir durum var. Şimdi maymunlar ne yapıyor biliyor musunuz mu? Bunlara öğretmişler. Şimdi bunlar geliyorlar, tamam mı? Sizin eğer değerli bir eşyanızı çalıyorlar. Akşam bunları eğiten adam gidiyor. En değerli eşyayı çalana muz falan veriyor. Fıstık veriyor. Bunlar alıştırmışlar böyle. O yüzden çalıyorlar. Dikkat etmek lazım. Bir de bu aldı mı gider yani, bunu yakalama şansın yok yani, pır pır uçar. Oo, şurada ne kadar fazla maymun var. Abo, herhalde bunların yeri orası. Şurada tam gözükmüyor da ışıktan. Bayağı fazla maymun var ya. Bak. Ağaçlarda, maaşlarda, her yerde. Lan. Ben milletin <laughs> nefes şeyinden çıkıyor valla. Böyle işte maymunlar. Elimden kapar mapar. Çantaları mantaları açıyorlar bunlar ha valla.
Bunun etini de yiyorlar değil mi?
Yerler. Bak bak. <laughs> Saldırır maldırır valla. <laughs> Çantana geldi gitti.
O çalıyordu çantandan ha valla. <laughs> Yürü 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 de bir daha gelsin de kovayım ben onu, bir şey yok zaten çalacak. Sen yürü yürü. Bak ya dedim valla çantadan çalıyordu ha. Açık çanta görünce atlıyorlar hemen. Değişik değişik şeyler var. Şimdi bunlardan birer tane deneyeceğim. Hello. How much? One? One ringgit. Okay. All one ringgit?
கருப்பு சிவப்பு.
Okay. One, this one, this one. How much?
5 ringgit.
Ah, okay. One. And this one. Name?
Laddu.
Sweet? Yes, this one. Same? Same? Ah, no. Okay, two. And okay. Same?
No, the flavor should be different.
Okay, this one. Aynen şöyle ondan alalım. Thank you. Aldıklarımızı deneyeceğiz. Tatlı bakalım şuna. Tadını hiçbir şeye benzetemedim. Fena değil. Şu değişik kıtır kıtır bir şey. Aşırı şekerli bu. Biraz. Annem. Bir güzel bir kötü ama. Helva gibi, un helvası gibi ama çok şekerli. Son olarak da kırmızıyı deneyelim. Aynı değil dedi ama bence aynı. Aynı değilmiş. Oo. Çok güzel lan bu. Hindistan cevizi. Bu efsane. Evet, gene yeni lezzetler tattığımız bir videonun daha sonuna geldik. Çok güzel gezdik. Çok güzel yerler. Yani en azından Malezya'da gezilebilecek yerlerin bir bölümünü gezdik. Küçük bir kısmı da olsa. Güzel yerlere gittik. Ben çok memnun kaldım. Bu tapınağı da çok sevdim. Yani şöyle mağara çok güzel, böyle içindeki böyle ayin gibi, ne diyorlar artık ona, dua etme şekilleri falan. Artık bu videonun da sonuna geldik. Sizlerden her videoda olduğu gibi bir beğeni, bir yorum istiyorum. Abone değilseniz abone olun. Yani Üfürükten Teyyare kanalımız çok yavaş büyüyor. Birazcık daha hızlı büyürse hep beraber daha çok yer gezeriz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.